Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Selin Kasapoğlu. <laughs> Çok da şekilsiz çıkıyorum her neyse. <laughs> Beraber ud dersi yapacağız inşallah. Yani nasip kısmetse. Ne yapsak, başlasak mı? Öyleyse başlayalım. Udu koyduğumuz bacağımız bir kere sağ bacağımız olmalı. Ve sağ bacağımız diğer bacağımızdan bir tık daha yüksek olmalı. Udu böyle tutuyoruz. Asla kolumuzu bacağımıza yaslamıyoruz. Teknik olarak olmaması gereken bir şey. Onun dışında bu telimiz sol telimiz, bu telimiz re, bu telimiz la, bu mi, bu si, bu fa diyez telimiz. Tabii ki zamanı geldiğinde transpoze olayı diye bir şey var. Onu anlatacağımız zaman bu tellerin isimleri değişecek ama şimdilik bunlar yeterli. Onun dışında mızrap atma şekillerimiz var. Şimdi bir kere udun kalitesi de önemli burada. Çünkü yani güzel bir ses almak istiyorsanız tamam, ilk başta normal bir öğrenci uduyla başlayabilirsiniz ama daha sonrasında o ud size yeterli gelmeyecek. Bu yüzden benim tavsiyem hani bir ud alın ve ömürlük olsun. Hani sonra yani kesin kararlıysanız tabii bunu yapacağınızdan bir ud alın ve ömürlük olsun. Yani sonra işte vazgeçince de verdiğiniz paraya yazık olmasın. Ben Ramazan Calay'ı, Faruk Tünüz'ü, sonra Tokat'ta Güven Yetişkin'i tavsiye ediyorum. Ben Ramazan Calay udu kullanıyorum. Onun dışında mızrap şekillerimize bakalım. Mızrap atma şekillerimize. İlk önce sol telinde çalışmalar yapalım. Burada eğer hani udu hızlı da çalabilelim diyecekseniz ki zamanla udu hızlı çalmak isteyeceksiniz. Alt üst mızrap atmak çok önemli. Eğer alt üst mızrap atamazsanız ki bunu çoğu öğrenci yapar. Herkes alttan, pardon, üstten çalmaya çalışır. Üst mızrap sürekli üstten vurmaya çalışır ama bu sağlıklı bir şey değil çünkü hızlı gidemezsiniz. Ne olursa olsun hani hızlı gittiğinizi sanarsınız ama hızlı gidemezsiniz. Bu yüzden alt üst çalmak her zaman bu konuda daha iyidir. Hani mesela Yani bu ezgiyi böyle çalabilmek hızlı hızlı, yani şimdi tabii ki bu çok hızlı değil ama bunu bu şeyde hızla çalabilmek istiyorsanız eğer alt üst mızrap şart yani. Tabii usuller göreceğiz. Burada tabii ki de mızrabın geliş yönü zamanla değişiyor. Hani bir yerde alt üst yaparsın, diğer tarafta diğer tele geçtiğinde alttan almak zorunda kalırsın. Üste geçemezsin de alttan almak zorunda kalırsın. Öyle de bir sıkıntı olabilir. Onun dışında sol telinde hangi notalar var ilk önce onları görelim. Sonra mızrap şekillerine bakarız. Bir dahaki videoda olur artık o da. Elimizi böyle yerleştiriyoruz. Tabii mızrabı da nasıl tuttuğumuzu <laughs> göstereyim ben bir önce. Mızrabı elimizi şöyle tutuyoruz. Şöyle. Mızrabı böyle koyuyoruz ve elimizi böyle kapatıyoruz. Sağ elimiz. Tabii solaksanız ona özel bir ut yaptırmanız gerekiyor. Her şey tamamen <laughs> değişiyor. Tam tersi duruma geçiyor. Onun dışında sol telimizde ilk notamız boş tel sol. Sonra birinci parmağımız la. Sonra üçüncü parmağımız si. Sonra dördüncü yani serçe parmağımız do. Şu an natürel sesleri gösteriyorum. İkinci telde ilk notamız boş telde re. İkinci telde ikinci notamız ilk parmakla mi. Mesela mi. İkinci parmağımızla fa. Benim biraz akordum düşmüş olabilir, uzun süredir uğraşıyorum udla. Sonra üçüncü telde ilk notamız boş nota, boş tel, <laughs> nota ne? Boş telde la. Sonra birinci parmakla si. Sonra ikinci parmakla do.
Sonra dördüncü telde, yani şöyle göstereyim. Alttan doğru, alttan gidiyoruz bu arada. Sol, re, la, mi, si, fa diyez. Alttan gidiyoruz. Ona göre adlandırıyoruz. Hani 1, 2, birinci tel, ikinci tel, üçüncü tel, dördüncü tel, beşinci tel ve altıncı tel olarak öyle adlandırıyoruz. Dördüncü telde kalmıştık. Dördüncü telde ilk notamız boş tel olan mi. Sonra birinci parmakla fa. Sonra üçüncü parmakla sol. Diğer telimizde, beşinci telimizde si. İlk notamız boş tel olan si. Sonra birinci parmağımızı yerleştirdiğimizde do. Sonra üçüncü parmağımızı yerleştirdiğimizde do'dan sonra re geldiğini hesaplayaraktan tabii ki re. Şimdi bu tele geldiğimizde, yani en üst telimiz, tek olan telimiz. Bu teli biz fa diyez olarak, aslında bam teli olarak adlandırıyoruz. Ama fa diyeze çekiyoruz biz. Mi'ye çekenler var. Akordu değiştiği için şu an ben size sadece boş telin ismini vereceğim. Onun dışında şu anlık bu teldeki notaları söylemiyorum. Çünkü akordu değiştiği zaman bu teldeki notalar da değişiyor. Bu yüzden bu telimiz fa diyez teli, bam teli veya mi'ye çekenler var. Farklı akortlar yapanlar var. Kolay çalabilmek için bazı makamlara göre veya bazı enstrümanistlere göre, udilere göre kolay çalabilmek için mi'ye çekenler de var. Burada videomuzu bitiriyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler diliyorum. Umarım faydalı olmuştur.